Herkese selam dostlarım. Son dakika olarak yeni bir Lunc videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, Lunc Coin'i hareketlendirecek önemli bir gelişme var. Son dakika bilgisi. Biliyorsunuz ki ünlü dolandırıcımız Do Kwon vardı. Adam ortalıktan kayıp. Şu anda arkadaşlar çok büyük bir soruşturmanın eşiğinde. Amerika'da bir hesabı bulunduğu söyleniyor. Bu hesaptaki tüm Lunc'lar, Luna'lar, dolar, USTC ne varsa arkadaşlar hepsi dondurulacak. Hepsi sıfıra indirilecek. Yani hesap tamamen patates olacak onun için. Çok büyük bir gelişme. Bu gelişme ile alakalı arkadaşlar piyasada neler olabilecek hep birlikte detaylı olarak bunu görebileceğiz. Burada önemli bir durum var arkadaşlar Lunc'la alakalı. Bu adamın Lunc manipülasyonu yaptığını hepimiz çok iyi biliyoruz. Bu manipülasyonlar belki bir son bulur. Çünkü bu adamın varlıklarına el koyulması demek arkadaşlar Lunc Coin'i hızlı bir şekilde ileriye atacağı anlamına geliyor. Bu da arkadaşlar dediğim gibi Lunc Coin'deki hareketliliği bize gösterebilir. Şimdi arkadaşlar Do Kwon'un biliyorsunuz Sırbistan'da olduğu anlaşılınca adam ortalıktan kayboldu. Yani ne bir tweet atıyor ne herhangi bir şey yazıyor. Hiçbir şey yok. Yani adam şu anda resmen ölü balık taklidi yapıyor. Haliyle bu olaylar, bu gelişmeler arkadaşlar ben açıkçası Do Kwon'un artık bir şeyler yapması gerektiğine inanıyorum. Çünkü kendiyle alakalı bu soruşturmalar, kendiyle alakalı bu gelişmeler arkadaşlar sessiz kaldığı sürece daha da büyüyecek ve ona çok büyük zararlar verecek. Haliyle de Do Kwon'un artık ortaya çıkması lazım. Şimdi bu haberle arkadaşlar çok hafiften minicik bir yükseliş oldu. Yani şimdi Do Kwon'un mal varlığına el koyulması neden çok önemli? Arkadaşlar yine söylüyorum. Manipülasyonu tamamen bitirecek. Yani adamın cebinde bir şey kalmayacak. Haliyle bu da piyasayı biraz rahatlatacak. Lunc'u daha doğrusu rahatlatacak. Sizlere öyle söyleyeyim. Şimdi son dakika Lunc verilerine bakarken hemen şuna geçeyim tekrar. Arkadaşlar bu anlattığım kampanya sizler tarafından inanılmaz bir talep oluşuyor. Benim de şaşırdığım bir şekilde çok fazla kardeşim bu kampanyadan katılım sağlıyor. Daha fazla kardeşim faydalansın diye de anlatıyorum. Benim bundan bir çıkarım yok arkadaşlar. Bu kampanya sizin için kazanılmış bir yak olduğu için, cebinizden bir şey çıkmadığı için anlatıyorum. Sevgili dostlarım, Binance'e referansımla kayıt olup 10 dolarlık bir al satış işlemi yaparsanız 100 dolarlık geri ödeme kuponu hesabınıza tanımlanacak. Daha net anlatıyorum. Binance referansıma kaydınızı oluşturunuz. Hesabınızı onayladıktan sonra 10 dolar kriptoya da nakit yatırır. Bu 10 dolarla da ilk alım satım işleminizi gerçekleştirirseniz 100 dolar geri ödeme kuponu, yani 2000 liraya yakın değerde bir geri ödeme kuponu hesabınızda olacak. Şahane bir olay, özellikle öğrenci kardeşlerim, ihtiyacı olan dostlarım, ihtiyacınız varsa değerlendirin. Şu olay da süper, gördüğünüz gibi Tam 13 Bitcoin işlem çiftinde sıfır komisyon arkadaşlar. Sizden haraç kesen komisyonlardan da kurtulmuş oluyorsunuz. Referansımdaki avantajlardan faydalanma fırsatını kaçırmayın. Daha önceden bir Binance üyeniz varsa yakın bir tanıdığınızın adına referansımla kayıt olarak yine 10 dolarlık al satış işleminizde 100 dolarlık geri ödeme kuponu alabilirsiniz. Binance referans linkim bu videonun açıklama kısmında ya da yorumlarda başa sabitledim. Tıklayarak kaydınızı oluşturabilir. Bu 10 dolara 100 dolarlık 2000 liraya yakın geri ödeme kuponundan faydalanabilirsiniz. Arkadaşlar dedim ya inanılmaz bir yoğunluk oluştu diye. Bakın son 4 haftada tam 2300'den fazla kardeşim bu 100 dolarlık geri ödeme kuponundan faydalandı. Yine söylüyorum, ihtiyacı olan kardeşlerim faydalansın diye anlattım. Benim bu kampanyadan bir çıkarım yok arkadaşlar. Sizin de cebinizden bir şey çıkmadığı için faydalanmak isteyen kardeşlerim faydalansın diye anlattım. Lunc verilerine son dakika baktığımızda hacim hafta sonu olması dolayısıyla yavaş yavaş geriliyor arkadaşlar. Ama kripto para piyasasından para çıkmıyor. Bu iyi haber. Yani burada Lunc için bu haberin ne kadar önemli olduğunu, yani Do Kwon haberinin ne kadar önemli olduğunu önümüzdeki günlerde göreceksiniz arkadaşlar. Yine söylüyorum. Do Kwon'un mal varlığına el koyulması ileride yapacağı manipülasyon ve spekülasyonların önüne geçecektir. Bu çok önemli bir gelişme arkadaşlar. Yine söylüyorum. Lunc'la alakalı herhangi saçma bir olay yapamayacak. Burada bugüne kadar her zaman Binance'i kullandı arkadaşlar. Binance'i bir aracı olarak gördü. Binance yakım yapıyordu. O yakımları alıyordu. Yarısını piyasaya sürüp arz olarak piyasaya geri basıyorlardı. Bu üçkağıtçılığın önüne Binance geçti, durdurdu. Mart ayının başında güzel bir yakım gerçekleştirdi ve Nisan ayında da bu yakım artık devam edecek. Bu olay, yani açıkçası bu haber beni çok memnun etti arkadaşlar. Do Kwon'un tüm mal varlığına Luna, Lunc, USTC, ne varsa arkadaşlar, dolar bazlı, yani ne varsa tamamına el koyulacak. Bu da yine söylüyorum Lunc üzerindeki hakimiyetine artık bir son vereceği konusunda bizi netliğe kavuşturuyor. Yani inanılmaz güzel bir haber. Son dakika haberiydi arkadaşlar bu. Artık SEC gerçekten bu olaya el attı. Yani kripto para yatırımcısının mağdur olmasını engelliyor. Bu şekilde de gerçekten güzel bir gelişme oldu. Bu adam Nisan ayından beri, Nisan ayı mıydı? Yok, 11 Aralık, özür dilerim. 11 Aralık'tan beri adam ortadan kayıp arkadaşlar. Adam ortada yok. Ne zaman ki Sırbistan'da olduğu haberleri ayyuka çıkınca, yani piyasaya çıkınca adam da ortadan tamamen yok oldu. Bu da yine söylüyorum bizi bu Lunc konusunda çok çok rahatlatacak arkadaşlar. Neden derseniz Lunc'la alakalı yine söylüyorum, tekrar tekrar söylüyorum, yaptığım manipülasyonların sonuna geldiği demek. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen videoma bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Bu videoların hepsi sizler için arkadaşlar. Elimden geldiğince sizleri son dakika bilgileriyle bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizler de benden ücretsiz desteklerinizi rica ediyorum. Esirgemeyin. İzlediğiniz videoları bir beğeni atıp lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın dostlarım. Allah izin verirse sonraki videolarda inşallah görüşeceğiz. Hoşça kalın.